Selamlar arkadaşlar. Özleştik değil mi? Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Her şey yolunda mı? Bugün ARPG alemi biliyorsunuz artık kaynamaya başladı. Biraz onlardan bahsedeceğiz. Biraz da arayı kapatalım. Ne yapıyoruz? Planlar neler? Ne var ne yok? Onlardan bahsedeceğiz. Şimdi bu timeline'ı biliyorsunuzdur bu siteyi. Bir tane böyle bir site var. Buradan hani gelen oyunların yeni patchleri vesaire falan onları görebiliyorsunuz. Şimdi önümüzde en yakın Last Epoch var. Perşembe akşamı 2 gün sonra yani 48 saat diyelim. Last Epoch 3. sezonuyla karşımızda olacak. Bilmeyenler için. Hani güzel bir sezon gelecek gibi gözüküyor. İkinci sezon kadar büyük bir içerik gelecek gibi değil. Ama hani yeni gelen işte Lich değişiklikleriyle, Beastmaster değişiklikleriyle, yeni unique'lerle vesaire keyifli bir şey olacak gibi gözüküyor. Şimdi hemen ardından tabii yine GGG kahpelik yapmış ve işte hani 8 gün sonraya Path of Exile 2'nin sezonunu getirmiş. Bence ARPG aleminde göreceğimiz en büyük patchlerden biri olacak. Çok sessizler. Ufak ufak böyle teaserlar falan geliyor ama korkunç büyüklükte bir patch olacağını düşünüyorum. Yani çok büyük gövde gösterisi yapacaklar yani. Bana öyle geliyor. O yüzden çok büyük bir patch gelecek gibi hissediyorum. Bakalım bunu da hani haftaya göreceğiz içeriğini. Bu hafta sonunda görürüz. Ah, Undecember da yaklaşıyor yakında. İşte onun da 9. sezonu gelecek. O da iyi gidiyor. İçerik olarak zaten ben her zaman Undecember'ı söylemiştim. Hani çok başarılı diğer ARPG'lere göre. Hani başta bir oyunu karalama şeyi yapıldı. Ve o başarılı oldu karalama senaryosu. Diablo 4 gelecek yakında. Sezon 10 gelecek. Onlar da işte çok büyük değişiklikler yapacaklar. İşte yakında bir de DLC'si falan gelecek. Çok büyük değişiklikler yapacaklar. Çünkü Diablo artık çökmeye başladı. Sıkıldı çünkü insanlar. Hani bir umutla bekliyordu ve bir şeyler değişmedi yani. Diablo 2 Resurrected'da yine sezon resetleniyor ama orada biliyorsunuz içerik çok değişmiyor. Diablo 3'te de sezon aynı. Path of Exile 1'in liginde çok eğlendim ben. Secret of Atlas. Yani çok fazla işte eskisi kadar tabii ki dahil olamadım. Yayınlar yapamıyoruz vesaire ama hani girebildiğim kadarıyla keyifli oynadım. Eğer bu Mercenary'ler özellikle Path of Exile 2'ye dahil edilirse muazzam olur. Umarım 1'de de kalıcı olur yani. Onun haricinde diğer büyük haberlerden bir tanesi de Titan Quest 2. Çok beğendim. Yani çok beğendim. Çok güzel bir iskelet olmuş. Çok az tabii şu an içerik.
Ama güzel bir içerik olmuş. Yani güzel bir iskeletin üstüne koymuşlar. Bakalım buradan nereye kadar gidebilecek ve ne hızla gidecek. Çünkü şimdi Diablo da güzel bir iskelet yaptı ama hızlı ilerleyemedi. Şimdi hızlı ilerleyemediği için de diğerlerinin arasında tercih edilen bir oyun olmadı. No Rest for the Wicked, eğer hani böyle Souls-like oyun tarzlarını seviyorsanız, <laughs> hani Path of Exile 2'nin ilk başındaki halini hatırlarsanız, çok lezzetli, çok kaliteli bir oyun. Onun da biraz içeriğine bakma şansım oldu. O da genişledikçe güzel olacaktır diye düşünüyorum. Yani buradaki diğerlerinden bir de size Hellclock'tan bahsetmek istiyorum. Hellclock'ta Hades 2'nin, biliyorsunuz Hades ve Hades 2'nin grafiklerini hani yapan bir, işte aynı dokuda grafiklere sahip olan bir oyun. Çok beğendim. Hani daha cowboy tarzında. İşte bunda ama RPG unsurları da var. Yani hani hikayeyi bitirdikten sonra, hostesi de <laughs> özlemişsinizdir bu arada. Hikayeyi bitirdikten sonra RPG elementlerinin hani baskın geldiği, yoğun olduğu ve benim de çok beğendiğim o RPG elementlerini bir oyun olmuş. Yani son zamanlarda çok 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 keyifle oynadığım bir oyun oldu. Hellclock'u eğer deneme fırsatınız olmadıysa, hani Hades 2'nin grafiklerini beğenmiştim. Böyle RPG aleminde de farklı bir çeşitte bir oyun arıyordum diyorsanız eğer, mutlaka ona da bakmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi en yakındaki senaryomuzda biliyorsunuz Last Epoch'un sezonu dedik. İşte bu yeni minyonların olacağı bol bol bir sezon olacak. Peki bizim planımız ne? Ya arkadaşlar, ben geçen sezon biliyorsunuz tam Falconer açacakken dedik ki ya bu Sentinel Ligi oldu, bunu bir deneyelim dedik. Ve ben hani Last Epoch'ta bakın Legacy tarafında da çok fazla işte Marksman, işte çünkü Heartseeker'ın çok güçlü olacağını düşünüyorduk. İstiyorduk açıkçası. Çok güzel gözüktü çünkü. Hani belki yeni gelecek ekipmanlarla falan 3. sezonda da o da keyifli olabilecek bir versiyonu çıkar umarım ortaya. Çünkü hani o beklediğimiz hype'ı karşılayamadı açıkçası. Yani bütün aslında planlarımı da offline tarafında da karakterlerim var. Şu an hostes kamerayı da sabote ediyor. Umarım hala kadrajdayızdır. Offline tarafında da çok fazla şey yapmıştım.
Marksman pratikleri yapmıştım. Ama son anda dedik ki ya tam böyle işte ligin başladığı anda ya dedik hadi Sentinel Ligi, orada bir kura yaptık yayında falan, dedik Sentinel deneyelim. Sonra pişman olduk. Neden? Güçsüz mü? Hayır. Ama Falconer yine ortalığı kasıp kavurdu yani, öyle söyleyelim. <laughs> Kamerayı bırakır mısın? Kamerayı bırak lütfen. Şimdi bu sezon ben yine böyle başlamak istiyorum. Yine evet, Lich ve Beastmaster başlamak mantıklı. Çok da keyifli olacaktır. Muhtemelen bu ikisini de oynayacağım Last Epoch'ta. Çünkü hani eskisi kadar uzun oyun saatlerim olmuyor. Yani günde 1-2 saat ayırabiliyorum. Ama uzun vadede bakacağım. Çünkü bir haftamız var. Ondan sonra işte Path of Exile 2 çıkacak. Ama Path of Exile 2 hani beni çok sarmıyor GGG'nin yaptığı hareketler artık. Hani bilgi sahibi olmak için bakıyorum. Sonrasında şu anki içeriğinden çok memnun değilim çünkü Path of Exile 2'nin mapping sistemi çok kötü geliyor. O yüzden hep böyle bu lab sistemi dediğimiz o Sekhemas farmları yapıyorum. Umarım mapping sistemi bir rework yer çünkü yani o hazırlığı yapmak mide bulandırıcı. Zaten o hazırlığı yapmak, eğer hani işiniz gücünüz varsa siz o hazırlığı yapana kadar gününüz bitiyor. O zaman da böyle oyunları tercih etmiyorsunuz. Çünkü bir farm yapacakken o hazırlığın atıyorum birkaç saat, bazen birkaç gün sürmesi, tabletleri ayarlamanız gerekiyor, o tabletlerin alanlarını ayarlamanız gerekiyor vesaire. Açıkçası benim için keyifli bir senaryo değil. O yüzden hani bir nasıl diyeyim, yani bilgi amaçlı giriyorum Path of Exile 2'nin şu anki sezonlarına, öyle söyleyeyim. Path of Exile 1'den çok keyif alıyorum ama 2'den aynı keyfi aldım söyleyemem yani. Evet, çok büyük bir oyun, çok büyük hedefleri olan bir oyun, çok büyük hırsla yapılmış bir oyun. Dediğim gibi çok büyük bir patch'i gelecektir. Ama hani şu anki durumu, yani şu an maalesef özellikle ARPG oyunlarında bu oyunların eğlenceli olması gerektiği şeyini unuttuk. Yani tamam güzel evet de ya ben hani şimdi atıyorum 3-5 saat harcayacağım, işte bir farma hazırlanacağım, sonra onu birkaç gün yapacağım belki, ondan sonra onu birkaç gün trade'lemeye çalışacağım. Ya anlatabiliyor muyum? Hani ya ben oyun oynamak istiyorum. Yani şimdi işim gücüm var, geliyorum 1-2 saat vaktim var ve hani akmak istiyorum o 1-2 saatte. Hani Diablo gibi de hani girip böyle bir tane sandıktan yüzlerce eşyanın düşmesini istemiyorum. Yani bir şeylere de yani varma, o edinme, o hani o başarma hissiyatını da yakalayabilmek istiyorum.
Yani şu an Path of Exile 2 beni o yüzden dediğim gibi orada tutmuyor. Last Epoch'u biliyorsunuz. Hani birinci sezonda, ikinci sezonda çok fazla bahsettim. Akan bir oyun, keyifli bir oyun. Hani bu daha iyi bir oyun vesaire demek değil diğerlerinden ya da işte herhangi birisinin bir diğerine kıyasla biz bu oyun türünü seviyoruz ve bol bol elimizden geldiği kadar hepsiyle ilgilenmeye çalışıyoruz. Çünkü içerikleri zengin oyunlar zaten bunların. Şimdi bu üçüncü sezondaki planımıza geri dönelim. Ben yine bir Falconer testi yaptım. Yine Void Knight denemiştik sezon 2'de. Bir Falconer testi yaptım ve yani gerçekten yine Falconer'la başlamak istiyorum. Yani benim bu build'in yok olduğunu görmem gerekiyor artık. Çünkü evet, nerfler geldi. Umbral Blade'e ve Dive Bomb'un bazı işte limitsiz olan taraflarına nerfler geldi. Fakat bu build aşağı yukarı 20 saniyede Uber Aberroth kesebiliyordu. 3. haftada. Yani bunu ne kadar nerflemiş olabilirler? 30 saniye mi oldu? 40 saniye mi oldu? 1 dakika mı oldu? Ben okeyim 1 dakikaysa yani. Ha, baktık gerçekten yerlere atmışlar. O zaman diğer build'lere bir göz atmaya başlarız. Yani ben 3. sezona da Falconer'la başlamak istiyorum. Hani test olarak da yine bir karakterde bir başlatıp bir şeyleri denedim. Yani çok okey gözüküyor. Zaten şimdi nerflendiği kısmını zaten buraya dahil edemiyoruz. Zaten 300 corruption'a kadar vesaire biliyorsunuz. Hani bir şeyde yaşamıyorsunuz. Problemde yaşamıyorsunuz. 300 corruption da 300-500 civarları farm yapmak için çok okey. Hani ideali 800 ile 1000 arası. Yani bu karaktere de her türlü 800 ile 1000 arasında farm yaptırabiliriz yani. Ama dediğim gibi yani bu şey değil. Yani illa da hani bu char'la oynayacağız, bir şey yapacağız. Hani ben zaten böyle hani girip günlerce saatlerce yayın yapacak, hani testler yapacak, işte ilk ben keseceğim vesaire de ilk 500'deydik galiba. İşte hatta hatırlarsanız bir sezon önce. Yine hızlı başlarız. Hani sonuçta hızlı bu mekaniklere hakimiz ama o kadar hani detaylı bir build yapacak kadar vaktimiz olmaz. Çünkü hani diğer sezonda işte hatırlıyorsanız Void Knight'ı da dediğim gibi yapmıştık. O da çok keyifli bir build. O da çok güçlü bir build. Yine bu sezonda da umarım hani bu şekilde hani böyle birkaç build'in, hatta yani her Ascendancy'nin birkaç versiyonunun olduğu şeyleri görürüz umarım. Çünkü hani bu en çok bizi üzen, bizi nasıl diyeyim, hani ya o da oynuyor, o da oynuyor, o da oynuyor. Herkes aynı şeyi yapıyor. Bu da çok lezzetli olmuyor. Hani umarım dediğim gibi bu şeylerde çeşit gördüğümüz bir sezonda oluruz. Ekranımız var değil mi? Ha, güzel. Şimdi peki bu Falconer'la planımız nasıl olacak? Bu işte klasik Max Roll'daki o şeyleri, leveling build'lerini yapabilirsiniz. Orada zaten Lizard IRL var. Çok çok hakim oyuna. Hani onun paylaşmış olduğu bir Falconer leveling var. Ben oradan yürüyeceğim. Ama Beastmaster'da, Lich'de, Mage'de, hatta Void Knight'da nerf yedi ama yine Warpath ve Erasing Strike yine gayet güçlü olacaktır. Onları da oynamak isterseniz oynanabilir. Hani ben yine bu arada işte bir iki böyle şey denerim. Bir Marksman level'larım zevkli oluyor. Hani onları bir şekilde oturturuz. Ama şöyle bir sıkıntım vardı. Benim kulaklığım da biliyorsunuz, kulaklığım bu haldeydi. Yani bir kulaklık arayışındaydım. Ve Fifine'dan böyle muhteşem bir böyle kutusunu da göstereyim size. H9 Fifine Gaming Set göndermişler. Fifine'a çok teşekkür ediyorum. Hem de birlikte bunu gözlemlemiş olalım arkadaşlar. Şöyle de kamerayı da büyütelim. Hani neden böyle bir kulaklığa ihtiyacımız var? Ya bir kere şu an biliyorsunuz hani her şeyde fiyat performansı düşünmek zorundayız. Maalesef geldiğimiz nokta Türkiye'nin ekonomik durumuyla alakalı. Şimdi böyle olunca da fiyat performans ürünleri, yani ürünün kalitesi, malzemesi çok önemli ve gerçekten hani bu ürünü de hani tuttuğunuz zaman ya da işte kafanıza taktığınız zaman ki ayarlanabilir bir yapısı var. Eğer benim gibi koca kafalıysanız yani. Hani gayet güzel bir şekilde hani kulaklığın oturan bir yapısı var ve o kadar basit bir kurulumu var ki USB kabloya bağlıyorsun. Kabloya bağladık. Sonra buradan bir tane böyle girişi var. Plug and play dedikleri böyle çat diye bağladık ve çalışıyor. Bu kadar. Şimdi bunun ben size testini de hani sesinin de testini şu an, çünkü bu Fifine'ın diğer AM6 mikrofonundayız. Bu H9'un sesini de dinletmek istiyorum. Onun da mikrofonunu bağlayalım. Böyle isterseniz hani takıp çıkarabileceğiniz kullanım amaçlı bir mikrofonu var. Dediğim gibi malzeme kalitesi çok başarılı. Taktığınız zaman zaten direkt olarak kendi sesinizi bile neredeyse duymakta zorlanıyorsanız ses yalıtımı çok başarılı.
Şimdi size sesini de dinletmek istiyorum. Yani kulaklıklar, hani bu tür kulaklıkların sesleri zaten çok iyi. Bir de bunun 7.1 virtual, hani sanal ses kartı dediğimiz bir ses kartı var. O yüzden zaten ses kalitesi çok iyi. Ama hani en azından çıkış, yani mikrofon sesini duymanızı istiyorum. Onu da şuradan hemen ayarlayalım. Buradan şu şekilde yani isterseniz 7.1'i de buradan aktif edebiliyorsunuz yani. O da gayet güzel bir özellik. Şimdi takalım mikrofonu. A ses kontrol. A ses kontrol. Şunu bir kapatayım. Ha, okey. Şu an arkadaşlar beni mikrofondan duyuyorsunuz. Yani kulaklığa bağlı olan bu mikrofondan duyuyorsunuz. Ya genelde biliyorsunuz bunlar böyle çok telsizdir. Çok böyle teneke ses dediğimiz o sesi yaparlar. Bence çok okey bir ses tonu var. Yani evet, hani sonuçta kulaklık mikrofonu olduğu için böyle biraz dip seste vesaire bir şeyler olabiliyor. Ufak haşırtılar. Ama benim hani duyduğum, benim gözlemlediğim ya çok okey. Yani çok başarılı. Hani hiç de böyle büyük mikrofona ihtiyacınız olmayacağınız. Çünkü biz bunu çok yaşadık. Discord'da oyun oynuyorken ekibimizle hani bazılarının kulaklıklarının mikrofonu o kadar kötüydü ki adamlara zorla normal mikrofon, ekstra mikrofon aldırdık yani. Ama bu kulaklıkta gayet profesyonel bir mikrofonunuz varmış gibi bunu kullanabileceksiniz. 7.1 ses sistemi kartı olması, sanal da olsa hani oyunlarda hem önünüzde hem arkanızda olan olayları hem de işte bu hani oynarken yani alacağınız o hissiyatı birkaç katını çıkartıyor. O yüzden hani Fifine H9 Gaming setin bu fiyat performansıyla, kalitesiyle hani ön plana çıkan bu Fifine H9 Gaming headset'i yani tavsiye ediyorum. Bu bana hani Fifine'in gönderdiği ama benim her zaman hani kendim de satın alsam bir firma da bir ürün gönderdiğinde sorduğum soru, ben hani dürüst fikirlerimi söylemek isterim. O yüzden hani bunu sorarım firmaya. Ve her zaman da Fifine'dan bu çok beğendiğim bir cevap oluyor. Yani biz sizin geri dönüşlerinizi çok beğeniyoruz ve bunu hani biz kendimizi geliştirmek için kullanıyoruz diye muhteşem bir hani geri dönüş alıyoruz. Bu da çok önemli. Çünkü hani bizden, yani biz derken sadece yayıncılar ya da içerik üreticiler değil. Hani bütün kullanıcılardan mutlaka o fikirleri alıp bir sonraki versiyonlarında onları geliştirebiliyorlar. Hani bu da benim için çok büyük bir artı Fifine'la çalışmak için. Yani o yüzden de dediğim gibi bu tür şeyler de, çünkü bir ürünü aldıktan sonra o ürünün kullanılması da bence ve o üründe bir sorun yaşadığınızda o da yani o sorunların da çözülmesi ve o çözüm yoluna giden o süreç de çok önemli. O yüzden Fifine bu konuda da bence çok kaliteli işler çıkarıyorlar. Kendilerine teşekkür ediyorum tekrardan. Şimdi geri dönelim. Şimdi diğer mikrofondayız tekrardan. Bunu dediğim gibi isterseniz çıkartabiliyorsunuz. Ama hani çoğu zaman çıkartmak istemeyeceğiniz çok başarılı kablolu bir kulaklık. Kablo boyunu da şöyle göstereyim size arkadaşlar. Kaç metre öyle söyleyeyim. Genelde çünkü kablolu kulaklıklardaki şey çok sıkıntılıdır. Bu kablo problemi. Bunun tabi bu ara aparatıyla birlikte yani bu kablosun sorunu da yaşamayacaksınız. Oraya dolandı, buraya dolandı değil. Gayet güzel. Çünkü bu kablo problemleri yüzünden ben kablosuz kulaklıklara geçmiştim. Kablosuz kulaklıklarda da başka türlü sorunlar ve seste zaten çok pahalı versiyonlarını almanız gerekiyor. Çok iyi kablosuz kulaklıklar için. Bir de ben çok ağır bir kulaklıktan kablosuz kulaklığa geçmiştim. Bu kulaklığın en büyük avantajlarından bir tanesi de o. Hafif bir kulaklık. Yani kablolu olmasına rağmen, kaliteli bir malzeme olmasına rağmen hafif bir kulaklık. Bence bu çok önemli. Çünkü bizim gibi hani saatlerce oyun oynayan insanlar için hani ağır kulaklık demek uzun vadede işte boyun ağrıları veya işte kafanızdaki ağrılar vesaire tarafında artış demek. O yüzden bu tür bir kulaklık çok önemli. Hem tasarım anlamında, hem ağırlık anlamında, hem kalite anlamında H9 Gaming headset'i çok beğendim.
Sizin de eğer kulaklık ihtiyacınız varsa Fifine ürünlerine mutlaka bir göz atın arkadaşlar. Dediğim gibi Last Epoch bekliyoruz 48 saat içinde. Ben yine orada Falconer oynayacağım. Video atmaya çalışacağım. Yayın açamazsam eğer, yayın açabileceğimi sanmıyorum. Yani ama bol bol video atmaya çalışacağım size bu süreçle ilgili. Hani sizi işte bu Falconer iyi gidiyor mu? Hadi Falconer gitmiyor. İşte o zaman başka bir şey yapalım falan. Ya şeyi de şimdi çok sık yayın yapıp hani agresif bir oyun tarzı sergileyemeyeceğim için hani böyle şimdi bir hafta sonra Path of Exile 2 gelecek ama ya dur lan biz işte hani bakarız Path of Exile 2'ye işte bir hafta 10 gün vesaire onu idare ederiz. Ondan sonra dönüp hani tekrar Last Epoch'ta ya şöyle bir build vardı, şöyle bir farm vardı vesaire, onları da tekrar eğlenceli bir şekilde merak ediyorum. Çünkü Lich'i de Beastmaster'da ya ben bir de Minion build'lerini çok seviyorum. Aranızda bilenler vardır. Hani çok keyifli oluyor. Ne kadar Whirlwind build'lerini hani işte hani seviyorsam bir o kadar Minion build'lerini de çok severim. O yüzden hani burada da bir sürü build denemek istiyorum. O içeriği merak ediyorum. Yine geri döneceğimiz hani Path of Exile 2'den de belki ara ara farklı videoların geleceği, ara ara Last Epoch'tan gelecek videolar da olacaktır. Belki başka şeyler de paylaşacağım. Elimden geldiği kadar sık sık. Biliyorsunuz bu dönem benim aile tarafında bir yapmam gereken şeyler vardı. O yüzden biraz videosuz bıraktım sizi. Twitch tarafında ya da Kick tarafında çok görüşemeyebiliriz ama elimden geldiği kadar YouTube tarafında sizi videolarla eğlendirmeye devam, bilgilendirmeye devam edeceğim. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.